Arkadaşlar ben Berat. Bugün sizlerle e, yeni bir e, serim desem, survival desem arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayar moddayım ve burada benim skinim var. Yeni skinim gördüğünüz galiba arkadaşlar. Hemen şuradan survival yazalım. Arkadaşlar çok güzel bir şey bu. Hayatta kalma diyor. Arkadaşlar müthiş bir mod. Modifiye pardon. Bakın. Çok müthiş bir mod. Aşağıda linkini koyarım. Uzun zamandır video gelmiyor. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Çalışmam gerekiyordu. Arkadaşlar çok güzel bir mod. E, linkini koyabilirsem koyarım. Bir de arkadaşım yani arkadaşlarımın kanalın linkini de koyabilirim. Arkadaşlar bakın ya. Çok güzel bence bir mod. Arkadaşlar arkada gelen ses için çok çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar şunu da kıralım da. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Bakın ya. Tam resmen var, chest'i var arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz tabii ki de. Evet arkadaşlar hemen yapalım. Şimdi şöyle bakın. Balta da yapabiliyorsunuz. Yapalım hemen. Direkt yapalım. Koyup hemen bir tane kılıç yapalım. Bize yeter arkadaşlar. Ee, e, yani bu seriye kimi alabilirim diyorsanız ve Efe kanalından e, Suden ve Efe'yi de alabilirim. Abone, abone olmayı unutmayın. Hemen böyle şu ilerideki ağaçlardan kıralım. Oradan kıralım. Aa, bu şöyle çıkmış olmalı. Bu arada daha çok gelmesi için like vermeyi unutmayın. Çıkan önceki butonuna arkadaşlar gidebilirsiniz.
Paylaşmayı ve en de like atmayı unutmayın. Size inşallah beğendirmişimdir. Yakında Zengin Fakir filmi gelecek Soykan birlikte. Soykan arkadaşımıza biliyorsunuz. Soykan Aga kanalına abone olmayı bir de diye abisi Görkem abiyle birlikte. Arkadaşlar onları da unutmayın. Bunu, bunu, bunu. Arkadaşlar bu arada intro yaptım. Bir de arkadaşlar yeni bu skin'i hiçbir yerde bulamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, daha doğrusu şöyle göster olur bence. Şu ses şeyini biraz kısalım. Arkadaşlar. Nasıl uuu yakışıklıyım. Sakın çalma demeyin Aziz Gaming'den. Aziz Gaming'ini yaptım arkadaşlar. Sağ olsun Görkem abi ya dedi, al kardeşim dedi. Sen kullan dedi. Hem skinin yok dedi. Al kullan dedi. Hem arkadaşlara da gösterebilirsin dedi. Ben de dedim tabii dedim dedim. Tabii şey biliyorsa da e, bölüm final o kadar. Şaka şaka. Bu arada ben size tek tek açıklayayım. Arkadaşlar durdurdum, o için özür dilerim. Ya bir bebek geldi de ondan durdurdum videoyu arkadaşlar. E, al kardeşim dedi, kullan dedi. Hem sen arkadaşlara gösterirsin dedi. Teşekkür ederim abi dedim. İşte bu arada ne yapayım söyleyecektim. Arkadaşlar Sudenur ve Efe. Ee, sonra e, Soykan Aga. Ve daha çok onlarla yapmamı istiyorsanız tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın. on dakika yapacağım ya da dokuz dakika. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi ev yapmaya. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde onun kat şey var. Ama çalıntı demeyin.
Uzak gelmiyor. Ben de bunu telaffuz için Survival'a başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapmaya başlıyoruz? Ev yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ben evi altılı yapacağım. Şuradan da sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ev demeyin. Ben böyle bir tane Google görsellerden bir tane buldum arkadaşlar. Ev buldum. Çok iyi bir ev. Yani güzel bir ev. Ben dedim ben niye yapmayayım yani. Çok güzel bir ev olduğu için. Çok demeyin. Derseniz. Yani arkadaşlar. Yani benim düşüncem var arkadaşlar. Sudanur Bey'i getirtmek. Düzenleyelim. İçine yerleştirelim. Ben videoyu kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben evi tamamlarım arkadaşlar. Şimdi başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.